Merhaba arkadaşlar, ben Fırat. Şimdi size bugün gemi yapımını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane kağıt alıyoruz. Şöyle. Şöyle gösterelim size. Üstü yazılı olmasın. Ben yeni çıkartayım. Şimdi onu gördüğünüz gibi şöyle üçgen olacak şekilde katlıyoruz. Katladık arkadaşlar. Sonra şu kısmı görüyorsunuz. Şu alt. Onu da şöyle üzerine doğru katlıyoruz. Sonra makasımızı alıyoruz. Şöyle kesiyoruz. Şöyle açıyoruz. Şu ilk şöyle bir şekil olacak. Şöyle çaprazlamasını. Biz onu şöyle yapıyoruz. Düz. Onu şöyle üzerine doğru katlıyoruz. Sonra şöyle döndürüyoruz. Ve şöyle çaprazdan iki tane var arkadaşlar. Biz bir tanesini yapacağız. Şöyle de şunu şuradan. Sonra şurada iki tane bir şey kaldı. Şurada. Onları da şöyle yaptık mı? Şöyle bir şapka elde ediyoruz. Sonra onu açıyoruz. Şuradan şöyle bastırıyoruz. Alın size gemi. Bir de arkadaşlar size şans kağıdı yapmayı göstereceğim. Şöyle. Ben yine küçük yapmak istiyorum. Çok yer kaplamasın. Bir tane kağıt kopardım. Yine aynı gemideki gibi şöyle katlıyoruz. Sonra şu alt kalan kısmı görüyorsunuz değil mi? Orayı yine bu sefer katlamadan kesiyoruz.
Bunu açıyoruz. Bu sefer çapraz katlıyoruz bir kere. Sonra e, öbür çaprazdan katlıyoruz. Sonra e, şimdi nasıldı ya? Pardon arkadaşlar. Heh, şöyle katlıyoruz. Çok yoğun olduğu için arkadaşlar videomuzu hatırlamamak zor oluyor. Şimdi şöyle bir de düz katlıyoruz. Sonra bir de şöyle. Bakın şurada yıldız şekli oldu. Durun kalemle çizeyim. Bakın böyle bir şekil oldu orada. Sonra arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Küçük küçük. Aynısını yapıyoruz. Yaptık. Şöyle arkasını döndürüyoruz. Yine aynı şekilde. Sonra şöyle katlıyoruz. Şuralarını açalım. Bakın oldu. Küçük bir şey. Küçük olduğu için şöyle olmadı. Bakın böyle. Bu çok rahat. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İstediğinizi yapacağım arkadaşlar. Yoruma yazın.